Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah. Evet. <clears throat> Mesaha fis-seferi sümme akam. Eğer bir kimse yolculukta meshetti, sonra ikamet etti. Yani yolculukta diyelim ki on saat meshetti, sonra eve vardı veya hadarda meshetti. Diyelim ki hadarın süresi yirmi dört saatti ya, on iki saat hadardayken meshetti, sonra yola çıktı. Nasıl yapacak bu durumda? Her ikisinde de etemme mesl mukimi. Her ikisinde de yolculuğun şey, mulanın meshe süresi yani yirmi saat. <clears throat> Yani ister siz yolculukta mesela başlamış olun, eve vardığınızda onu yirmi dört saate tamamlayacaksınız. İster mukim iken mesela başladınız, yola çıktınız, onu yirmi dörde, yirmi dört saatte tamamlayacaksınız. Her ikisi. لأن المسح çünkü mesah ibadetun, bir ibadettir. Çünkü abdestin rükünüdür. Abdest ibadet olduğuna göre mesih üzerine, şey, mesh üzerine mesh etmek de ibadettir. Ee, ve bu ibadette de işte mafil var. Hem yolculuk hem ikame ikisi bir araya gelmiş. Öyleyse fehulla hukmul hadari, yolcu olmamanın hükmü galip getirildi, edildi ve dolayısıyla ister yolcu iken sefere çıkın, ister seferde iken memlekete varın, ikamet mahallinize varın. Her iki durumda da mesih yirmi dört saatte tamam. Mesela diyelim ki siz yolcu iki gün meshettiniz ve eve vardınız. Normalde yolculuğunuz devam etseydi bir gününüz vardı. Ama eve varınca artık meslinizi çıkarmanız lazım. Yani orada şey tamamlamayacaksınız. Kema lev kâne mukimen fi ahadi tarafey salatin la yecuzu lel kasr. Mesela bir kimse de namazın iki tarafında, yani başında veya sonunda mukimse o kasır yapamayacağı gibi bu da öyle yani. Kavlu fe in mesaha fis-seferi thumme akama. Eğer seferde mesetti sonra ikamet etti. Ey izâ lem yamdı yevmun ve leyletun. Yani seferde bir yirmi dört saat geçmeden e, eve vardı. Fennehu hineydin yutimmu mesha mukimen. O mukimin meshi yani yirmi dört saat tamamlayacak.
Ve amma izâ mada yevmun ve leyletun fe ekseru seferi, eğer yolculukta yirmi dört saat veya daha fazla geçmişse ki demin söyledim, yani diyelim ki yolculukta iki gün meshettiniz, sonra eve vardınız, فَاِنَّهُ يَسْتَأْنِفُ الْمَسَا. Eve vardığınızda yani meslinizi çıkarıp yeniden başlamanız gerekir. Evet, yani varmakla mesh süresi bitmiş oluyor. وَقَالُوا فَإِنْ مَسَحَ diyor اَنَّهُ مَسَحَ الْخُفَّيْنِ سَافَرَ اَوْ مَسَحَ فِي الْجُمْلَةِ. Diyor bu e, musannifin fe in mes'aden maksat acaba yani iki huffün iki mesli meshetme, yani iki mesli etti sonra ne yaptı? Yola çıktı. Ev mesaha fil cümle veya mesetti, yani iki huf kaydedi fil cümle mesetti. Ve ta'zar zâlike. Bunun faidesi şununla fîmâ izâ mesaha ihdâ ricleyhi fil hadar. Mesela diyelim ki bugün otobüse bin ve otobüste otobüs duruyorken yani garajda henüz e, ayrılmadan önce bir ayağını üzerine mesh etti. Mesafe. Sonra tabi biliyorsunuz mesih arasında muvalat farz değil. Öbürünü meshetmedi. Şey, otobüs şehirden çıktıktan sonra ve mes'al uhra fi seferi, diğer mestin üzerine mesh etti. Bu durumda ne yapacaktır? Hel yemsahu mesha mukimin ev misafir. Çünkü meshin bir kısmı yolculuktadır, kısmı da evdedir. Nasıl yapacaktır? İşte diyor vellezî cezeme bihi Rafi'i, Rafi'nin ettiği yani kesin ifade ettiği görüşe göre ennehu yemsahu mesha misafir. Bu durumda misafir meshi yani üç gün üç gece. Ve e, diyor ki e, İmam Rafi görüşünü şununla destekliyor. لِأَنَّ الْاِعْتِبَارَ çünkü önemli olan neydi? Bitemamil meshi, meshin tamamlanmasıydı. E vakat vaka fis-sefer, meshin tamamlanması yolculukta olduğuna göre o yolculuk hükmünü alacaktır. Ama bu kâle Nevevi, İmam Nevevi radıyallahu teala anhu diyor, as-sahihul muhtar, tercih edilen sahih görüşe göre ennehu yemsahu mesmukimin, o bir ayağını ikamet yerinde mesedip diğer ayağını, yani diğer ayağındaki yok da mesheden kimse mukim meshiyle, yani yirmi dört saat İmam Nevevi'nin tercihi. Niye? لِتَلَبُّسِ بِالْعِبَادَةِ فِي الْحَضَرِ. Çünkü hadarda ibadete başlamış. Madem hadarda yani mukim iken, yolcu değilken e, ibadet, mest, iba, mesh ibadetine başlamışsa o zaman o e, mukimin hükmü ve süresi geçerli olacaktır. فَلَوْ شَكَّ musafiru, yolcu birisi kuşkulandı. Hel ibteda'l mesha fi hadar ev sefer. Acaba mesha henüz diyelim ki arabası şehirde seyir halindeydi. Ondan sonra veya tren veya gemi. Ondan sonra e, abdestini alıyordu ve meshe başladı. Ama acaba diyor ben meshe başlarken o zaman araba vasıta diyelim. Vasıta e, ikamet ettiğim yerde miydi? Yoksa oradan ayrılmış mıydı? O zaman ne yapacaktı? Ahde bil hadari. Hadar hükmüne e, hükmüne tabi olacak. yirmi dört saat meshe edecek. Ve yaktasiru alâ min leyletin. Kema şekkel mâsu fi seferi ev fil hadari fi inqidâ'il müddeti. Mesela ister yolcu olsun, ister mukim olsun, bir kimse mesih süresinin kalıp kalmadığında mütereddit olursa, yani acaba yirmi dört saatim mesela saat onda mı bitiyor yoksa üçte mi bitiyor? Bu ne yapacaktır? Ona göre hükmedecek. Saat ona göre hükmedecek ve hemen meslini çıkaracaktır. Ve yaktasirü alâ yevmin ve leyletin evet. Fe innehu yecibu'l ahzu bi inqidâiha. O mesih süresinin bitiş işine göre davranması gerekir. Bu tereddütlü olduğu durumda. İşte onun gibi mesela yolculukta mı yoksa ikamet yeri başladığında tereddüt ederse ikametle hükmedilir. Dolayısıyla yirmi dört saat mesih edecektir. Yolcu olsa bile.
Farun akallül meshi, meshin en azı nedir? Ma yutlaku aleyhi ismul meshi. Ona mesih denebilecek. Yani diyelim ki parmağının ucuyla bile böyle mestin yerleri, yani tabanı değil, kenarları değil, oraların o mesih fardını böyle parmağının ucuyla meshetse kafidir. Yani ma yutlak aleyhi, yalnız o min mahalli fardıl gasli fil ricli, yani ayakta gaslinin farz olduğu bölgede, yani topuktan aşağı kısımda o edinilmesinin olması lazım. Ve min a'lel huffi, bir de mestin de üst kısmında, yani kenar ve tabanında değil. فَلَا يَجُوزُ الْاقْتِصَارُ عَلَى الْمَسْحِ عَلَى أَسْفَلِهِ. Dolayısıyla mestin altını, yani tabanını sadece oraya meshetmesi yetmiyor. وَلَا عَلَى عَقِبِ الْخُفِّ, topuğunu da meshetmesi yetmiyor. وَلَا عَلَى حِرَفِهِ, kenarlarını da meshetmesi yetmiyor. İlla yüzeyinde olacak. Üst yüzeyinde. وَيُجْزِئُ الْمَسْحُ بِخِرْقَةٍ وَخَطٍ وَنَحْوِهِمَا. Elindeki besle de meshetse kafidir. Islak bez. Yani bez temizdir. Temiz bir suyla ıslattı ve mestin üzerine meshederse kafidir. Veya bir tahta parçası ve nahvihima, buna benzer bir şey. Ve lev katarel mâ'a alel huffi. El mesti, mesah yerine mestin üzerine su damlattı. Mesah niyetiyle. Ecze'uhu. Bu da kafidir. Kema fi mesah ra'si, nasıl ki mesela abdest alırken hani bizim başımızı mesh etmemiz rükündür. Ama o meshin yerine yıkarsa caizdir. Niye? Çünkü a'la edna'nın yerine geçebiliyor. Edna a'la'nın yerine nas olmadan geçemez ama edna şey a'la edna'nın yerine geçebiliyor. Ve sünnetu, sünnet olan mesah, meshin biçimi şudur. En yemsaha a'lahu esfelehu. Hem mestin üst yüzeyini hem de alt yüzeyini meshetmesi. وَلَوْ كَانَ عِنْدَ الْمَسْحِ عَلَى أَسْفَلِ الْخُفِّ نَجَاسَةٌ. Eğer mesh ederken diyelim ki mestin altında bir necaset vardı, lem yecuzil meshu aleyhi. Onu mesh etmek caiz değil. Çünkü necaset olduğu sürece Onunla namaz kılması sahih değil. Dolayısıyla mesih etmesi de sahih değil. Öyleyse önce o mestin altındaki necaseti giderecek. Velev ki o mesih yeri değil ise de, mesih yeri değil ise de önce o necaseti giderecek. Sonra üst yüzeyini, yani meshin caiz olduğu yerleri mesh edecektir. Faslun. Kale ve yebtulul mesu bi selâfeti eşyâ. Mesih üç şeyle biter. Nedir? Bi hal'ihima. Mesleri çıkarmakla. Ya ikisini ya birisini. Birisini de çıkarsa yine mes. Mesela bu bitmiş olur. Bu bir. İkincisi ve enkidâ'il müddeti. Mesih süresinin biten, bitmesiyle de o mesele bitmiş oluyor. Ve dolayısıyla mesela diyelim ki siz saat onda mesh süresiniz bitecek. Ama ondan önce abdestliydiniz. Saat on olunca hemen on süreniz bittiği için mestinizi çıkarıp ayağınızı yıkamanız gerekir. Ve وَمَا يُوجِبُ الْغُسْلَ yıkanmayı, yani duş almayı, yani boy abdestini gerektiren bir şey olursa, diyelim ki mesi giymiş, o esnada cenabet oldu. E herhalde cenabetli bir adam meslin üzerine meshetmez. Dolayısıyla çıkarması vaciptir. Bu kadın aybaşı hali vesaire. Evet. Diyor li cevazil mesi gayatun, diyor meshin geçerliliğinin bazı süreleri var. Fe idâ vucide ahaduha, o sonlar, o süreler olunca batalel meshu. Mesih geçersiz oluyor. Minha birisi idâ hala'ana huffeyi, iki mestini çıkarınca veya birisini çıkarınca veya ev in hala'al huffu bi nefsi, veya mest kendiliğinden ayağından çıksa, ev haracel huffu an salahiyetil meshi aleyhi, veya mest meshe elverişli olmaktan çıksa. Niye? Litekarruki. Çünkü yırtılsa, ev dafi veya zayıflasa, ev gayri zâki veya benzer. Böyle bir durum olduğu zaman فَاِنَّهُ لَا يَمْسَحُ عَلَى هَذَا وَالْحَالَةُ هَذِهِ اِذَا كَانَ عَلَى طَهَارَةِ الْمَسِيحِ, şayet meshen abdestliyse, yani abdestli meshin olduğu bir abdestse ve böyle bir durum olduğunda tekrar efendim meshin, meslerim ayağımdan çıktı, onları giydim, üzerine mesh, mesh edeceğim. Hayır. O olmaz. Artık e, ayağını yıkaması lazım.
Evet. لِأَنَّهُ بِوُجُودِ ذَٰلِكَ. Çünkü bu hususlardan birisi, yani meslerin ayağının ikisinin veya birisinin çıkması veya kendisinin çıkarması ve meshin meste el, şey mestin mesa elverişli olmadan çıkması, bunlarla ne olur? Bunlarla e, vecebel aslu, asıl olan ki ayaklarının yıkanmasıdır. Ve guslu, o vacip olur. Ve hel yelzemu vudu'i em gaslur riclini fakat. Acaba onun yeniden abdesti baştan alması mı gerekir? Yoksa sadece iki ayağını yıkaması mı? İki görüştür. Arraca, racihe göre olan görüş kademeyn fakat ki yukarıda da söyledik. Sadece ona gerekli olan ayaklarını yıkayacaktır. Yani tabi abdesti bozan bir şey olmamış. Mesela mescid çıkardıktan sonra o esnada abdesti bozan bir durum olursa haliyle abdesti bozulmuştur. Abdesti yeniden alacaktır. O minha yine abdesti bozan süre hususlardan birisi inkıdaul efendime söyleyeyim ne? İnkıda'u müddetil mesih. Mesih süresinin bitmesi. فَاِذَا مَضَى يَوْمٌ وَلَيْلَةٌ لِلْمُقِيمِ. Mukim olan yani yolcu olmayan bir yirmi dört saat geçirirse veya misafir üç gün üç gece geçirirse batala mesu mesi bit, bozul, biter. Ve ste'nefe lebsen cedide ve yeniden yani abdestini alıp veya ayaklarını yıkayıp yeniden giymesi lazım. Kema fil ibtidai, ilk başlarken neyse öyle. Çünkü hadisi Ebu Bekir'te Safvan radıyallahu anh'a ikisinin hadisinde de bu geçmiştir. Ve minha yine abdesti hususlardan birisi en yelzem gaslu masıhın yani mest edenin boy abdesti almasını gerektirecek bir durum olduğunda yine mesleri çıkarır. Eğer o güne o ana kadar mesih abdesti ise meshi biter. Li hadisi Safvan, çünkü Safvan'ın hadisi kal der ki emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la nenzi'a hifafena illa min cenabetin. Resulullah bize buyurdu ki biz meslerimizi çıkarmamamızı ancak cenabet, yani cenabet ise onun dışında yirmi dört saat mukim için, üç gün üç gecede misafir için meslerimizi çıkarmamızı Buyurdu. Ama cenabet olunca velev ki süresi daha var ise de haliyle çıkaracaktı. وَلَوْ تَنَجَّسَتْ رِجْلُهُ فِي الْخُفِّ Eğer mesteki ayağı necis oldu ve وَلَمْ يُمْكِنْ غَسْلُهَا ف۪يهِ ve ayağını şeyde de yıkama mest içerisinde ayağını yıkama de yoksa o zaman haliyle veceben nesu li gasliha. Ee, o necaset yıkamak için mesti çıkarması gerekir. Fe in emkene gasluha fil huffi, eğer mestin içerisinde o necaseti yıkama imkanı varsa fegaseleha fihi ve tuttu da ayağı mest içindeyken yıkadı. Haliyle lem yabtulil mesu, onun mesi bozulmaz. Evet. İzâ kâne şahsu selîme ricleyni, adamın biri iki ayağı sağlam. Ve lebise fi ihdâma, ve ama sadece bir ayağında giydi. Yani bir ayağında mes giydi, öbür ayağında mes giymediyse la yasihhu meshuhu, onun meshi sahihdir, ayağını yıkaması gerekir. Ama felev lem yekun lehu illa riclun, ama adamın bir ayaktan başka ayağı yoksa, diyelim ki diğer ayağı kesikse, haliyle cazel meshu ala huffiha, o ayağın mesli eder, öbür mes olsun. وَلَوْ كَانَتْ اِحْدَى رِجْلَيْهِ عَلِيلَةً, eğer iki ayağından birisi hasta, yani öyle ki bihaythu lâ yecibu gusluha, yani yıkaması vacip olmayacak şekilde ayağında bir rahatsızlık varsa, فَلَبِسَ الْخُفَّ فِي الصُّحَّةِ فِي الصَّحِيحَةِ, tuttu o da sağlam ayağına mest giydi. Zaten öbürünü yıkayamıyor. Birisini yıkayabiliyor. O yıkayabildiği ayağına da tuttu mest giydi. Kata'a Darimi bi ennehu yasihhul meshuhu aleyha. Darimi rahimehullah mesin sahih olduğuna kat etmiş. Çünkü bu o hasta ayağı yıkamadığı için yok, yok hükümdedir. Ama vakit al İmrani bizim Şafii fakihlerden İmrani bilmen'i kesinlikle caiz değil. Çünkü neticede yıkayamıyorsa da ama ayak vardır ortada. E, o var olan ayağa mest giyemediğine göre sağlam olan ayağa da mest giyemez.
Bunu da Gazali demişti tamam.
He?
Gazali yazmıştı bunu.
Gazali mi yazmış? Allah Allah. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Yani Gazali mi? Yok. Burada bir bakayım. Peki. Burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin.